Genel merkezle il yönetimi arasında baş gösteren sıkıntılar ve olaylı kongre sonrası yeniden Refah'ta istifalara her geçen gün yeni bir isim ekleniyor. Düzce siyaset arenasında memleket menfaatine yönelik açıklamalardan çok parti içi çekişmelerle adından söz ettiren Yeniden Refah Partisi'nden bu kez Düzce Belediyesi Meclis Üyesi Uğur Gürsoy istifa etti. Partisiyle yollarını ayırdığını sosyal medya hesabı üzerinden duyuran belediye meclis üyesi Uğur Gürsoy, uzun bir süredir içerisinde bulunduğum Yeniden Refah Partisi'nden gördüğüm lüzum üzerine istifa ettiğimi kamuoyunun bilgisine saygıyla sunarım. Sürece katkı sağlayan tüm yol arkadaşlarıma teşekkür eder, ülkemizin ve milletimizin hayrına olacak her çalışmada yer almaya devam edeceğimi ifade ederim ifadesini kullandı. Belediye Meclis Üyesi Uğur Gürsoy, yola bağımsız mı devam edeceği yoksa başka bir partiye mi geçeceği konusunda açıklama yapmadı. Öte yandan bu istifayla Yeniden Refah Partisi'nin belediye meclis üye sayısı ikiye düştü. İstifalar öncesinde belediye meclisinden en çok üyesi olan ikinci parti olan Yeniden Refah Partisi, istifalar sonrası en az üyesi olan parti durumuna geriledi.